Merhaba arkadaşlar, yeni bölüm ile karşınızdayım. En son hatırlarsanız bu top olan Megatron'u birazcık patakladık. Şimdi Sub General yan, yani daha doğrusu yan jeneratörler, bu Megatron'un girdiği o öküz manyak bir şey zımbırtının jeneratörlerini bulup patlatacakmışık. Hadi kendine gel. Heh. Sideswipe'lıyız gene. Ya şunun işte bunun jeneratörlerini patlatıp Megatron bunun içine girmiş çünkü. Çünkü korkak korkak tavuğun teki. Şurada şey var, onu kıralım. <coughs> Onun içinden credit scanner, kredi tarayıcı çıktı. Kredi tarayıcı ne? <laughs> Ha, acaba paraları bulmak için mi? Bu ne?
Uplink activated.
Uplink. Bu Batman'de vardı bu olay. Ne bu? <clears throat> Ne oluyor? Yeni mini oyun mu yaptınız yoksa oyun içinde? Ha yok. Oo güzel terminal. Tabii ki terminal olmazsa olmaz zaten. Okay. Weapon analysis. Lightning gloves. Okay. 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 Tamam tamam. Geç. Lan skip. Geç ha. Ha terminal. Çok hoş olmuş. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ben de diyorum bu paralar acaba ne işe yarıyor? Demek ki bu oyunda para biriktirmemiz çok iyi. Şimdi burada kılıç ve silahlara göre ha, o zaman ne yapacağız? Bunlar level 3 olmuş. Mesela bu level 3 olmuş. Bu Game Start mı? Arc. Weapons. Tek. Tek kalkandır, şudur budur gibi bir şey mi acaba? Bu ne? <clears throat> Aa!
What are we waiting for?
Oo! Transformers yani değiştirebiliyoruz.
Megatron. All right. Ready, ready, ready.
Şu anda seçeneklerimizde Optimus, Optimus ne lan?
Let's go. Follow me. What are we waiting for?
Sideswipe, Optimus, Bumblebee. Ben Optimus'la devam etmek istiyorum.
Megatron must be stopped.
Tamam. What the empty? Boş. Tamam. Bu olsun. But weapons. Okay. <clears throat> Ah. Buraya başka bir şey takabiliyor muyum? Heh, good. Şimdi buradan <clears throat> bunu şu thermal hammer'ı takmak istiyorum. Heh, oh, güzel. Primes X level 1. Onu arttırmak istiyorum ben. Nasıl arttırabilirim? Aynen. Science. Buradan. Equip. Bunu arttırmak istiyorum ben şimdi. Ha, ana şey oldu. Base weapon. Bu bir de bu. Bir de... Hayır hayır, ben bunları bir arttırmak istiyorum şeyini. Ne neyse. Burada Grenade Launcher, Ion Blaster. <clears throat> Çok hoş olmuş. Hepsi level 1 ama bunların. Bu Thermal Hammer iyi. Primes X de kalsın. <clears throat> Aa, <clears throat> <clears throat> O zaman Mini'ye bunu koyalım. Bu aldığımız termal hammer'a koyalım. Bu level 3'müş çünkü. Buraya ne koyalım? Level 3 bir şey koyalım yani. Onu istiyorum. <clears throat> Aa, onu koyma. Bir dakika. Bunun şeyi daha çok. Lan bir dur. Çıkma, seçme. 82 power. Bunun power'ı daha yüksek. Bu olsun. Büyük ihtimal kurşunu azdır bunların. Genelde kurşunları az oluyor. Her neyse. Level 1 demiş. Melee Vengeance. Aha da bunlardan bir tane koyalım bence. Yok. Bunların hepsi şeymiş. Tamam. Böyle güzel. Status lab no moves lab for air. Hit bu mu adına? <clears throat> Optimus Prime olacağım. Yes. Yeah! Roll up! Evet, çok iyi oldu. Şimdi buralarda ben şeye girebileceğim. Tamam, güzel. Aa, aşağı mı gideceğim? Oo, güzel. Bunlar Decepticon mu? Aynen. <laughs> Uf, işte bu be. Yalnız çok yavaş olmuş çekiç.
Why don't the Insecticons attack us? Not that I'm complaining.
Yere vuracaksın. Yere nasıl vurabiliyorum?
They don't seem to notice us. There's something different about these Insecticons.
Mesela bakın blok yok oyunda. Nasıl olacak acaba blok? Shift'le mi? Of, çok güzel yapıştırdım be. Yapıştırdım be abi. <coughs> Hadi gidelim. Vuramadım. Bir daha. Buraya gelin. Siz kimsiniz benden kaçmaya çalışıyorsunuz? Hayır, diğerine, diğerine. Geçirim o çekici suratına yapıştırmak istiyorum. Gel buraya. Geçirim. Güm. Of, çok güzel yapıştırdım be. Ben bile çok hoşnutum şu an. Öyle böyle değil. Aa, arkadakini Bumblebee sandım ya. <clears throat> Gerçi şimdi bu jeneratörleri patlatmamız gerekiyor ya. Bunun zımbırtısını çekiçle kırılmıyor, kıramıyoruz. Geliyorum adamım. Kalkanını bir güzel yapıştırmaya. Bir güzel patla bakayım. Ha, şöyle. Canıma ben de insanım. Şimdi biz chapter 1'deyiz hala. Oyun kaç chapter acaba? Exit.
Lan zıpla. Ha, önce shirt. Tamam. Ha, shift'e basılı tutacağız, tamam. Shift'e basılı tutmayı unutmayın. Ben bir kere basılı. Shift'e basılı tutacaksınız eğer oynayan olursa oyunu yani. O tür şey zımbırtıları açmak için shift'e basılı tutacaksınız. Ranger diye bir <laughs> silah yine geldi. Hay Allah'ım. Evet. <clears throat> Yine bir boss mu geliyor? <laughs> Benimsin otojerk. Oto çöp dedim ona. Senin sensin lan oto çöp. Göreceğiz bakalım kim oto çöp. Hook, Scraper. Aslında Scraper da parçası, çöp parçası, şey parça demek. Metal parçası demek. Hadi bakalım kim çöp göreceğiz ağzına burnunu kırayım. Kim çöp göreceğiz. Ne oldu lan? İki tane kafadar gelmişsiniz bana burada artist yapıyorsunuz. Ha? Ne oldu? Ne oldu? Ha? <laughs> İki tane gelmişsiniz bana burada böyle yapıştırım mapıştırım hareketler. Ne oldu oğlum? Ne oldu şimdi? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? VASD, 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 VASD. <clears throat> Yalnız bundan kaçamadım bir türlü. Aa, VASD, VASD. Hop. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Devamını bilmiyorum şarkının. Hadi görüşürüz. Hani şu shift'e basma şeyi var ya, sanki adamı tokatlarmış gibi oluyor hani. Böyle <laughs> tokatlıyormuşuz gibi oluyor. Bakın shift yapıyoruz, bakın bakın. Böyle tokatlarmış gibi. Az önce yan çaktı mesela. Bu değil. Hani böyle yandan böyle drift çekerek vuruyoruz ya. Aha, jeneratörü bulduk. Şimdi onu etkisiz hale getireceğiz. Böyle tokatlarmış gibi oluyor. F. <clears throat> Evet, etkisiz haline getirdim. Daha iki tane var.
First sub-generator shut down.
Evet, bir sub jeneratör etkisiz halde.
The stronger current should now be weakening. The next two sub-generators are now accessible.
Geriye iki tane kaldı.
Shut them down in any sequence.
Şimdi onları da etkisizleştireceğiz.
Great news!
Yeni güzel haberler, harika haberler. De haber değil ki bu. <laughs> Gayet normal, normal yani. Aslında bunları kırabilirdim ama beceremedim. Beni kusuruma bakmayın. Oh. Of, gene mi kol? Ya bu kollarla uğraşmayacağım. Oo. Çok <laughs> Optimus içinden dedi ki çok yakında dedi. <laughs> Oh, yalnız benim çekiç çok parlıyor. Shiny. I'm X shiny. Oh. Oh, çok basit ölüyorlar yalnız. Artık çünkü benim çok güzel bir baltam var. Adamı poposundan kırar yani, öyle böyle değil. Poposunun kemiklerini parçalar. Of, bunu yine beceremiyorum ya. Ya yine beceremeyeceğim bunu. Bir böyle kuyuya bas. Ku ne ya? Q. Ya yine olmadı. Bu işe yaramadı.
Hadi aç kapıyı. Hadi. Ah. Oh tamamdır. <clears throat> Ha, jeneratörlerin olduğu yeri gösteriyor zaten. Tamam. <clears throat> Bir tane bu tarafta varmış. Solda. Acaba hangisi daha yakın? Harita var mı oyunda? M yok. Tamam. Hangisine gidelim? Buna gidelim. Buna gidelim. Aha, yukarıda otobotlar var. Decepticonlar var lan, otobot ne? Ya şöyle bir güzel patlayayım, uçun havaya. Size roketini öldürmek istiyorum. Ve daha 6 kurşunu var la. Yapma gözünü seveyim. Nasıl 6 kurşunu var da? Sen benim dalga mı geçiyorsun? <laughs> Neyse yürü. <laughs> Oo, bu ne böyle? Var ya lazer. <clears throat> O zımbırtıya ulaşmamız için koruma herhalde. Of of of, çok fena bunlar ya. Şuradan. Şöyle yavaşça. Lan oğlum Optimus ya. Ne yaptın şimdi? Oo merhaba dostlar. Nasıl gidiyor? Bunlar kalkanları kırılmaz ben harekete geçmedikçe. Harbi kırılmıyor ya. Nasıl bir kalkan var abi bunlarda böyle? Hepsini birden etkisiz hale getiremiyoruz mu? Hani üçünün birden veya dördünün birden. İlla hep böyle zırt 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 vuracağım mı ben bunları? Ha bak birinin daha kırıldı. <laughs> Gerek kalmadı vurmama. Çarptım. Tıkış diye şuraya bir koydum, uçtu zaten. Oba, hadi bakalım kalkanı da kır. Şimdi yapmam gereken şey şuradan uçarak gelmek. <laughs> Bunu da kırdım arkadaşlar. <laughs> İyi oldu bari. Hadi bakalım. Bu iş böyle yapılır bebek. Jeneratörün biri de burada. Yalnız burada da galiba. Oh lazerler. <laughs> Bir dakika dur. Of. Ha biri gitti. Biri daha gitti. Ve biri daha gitti. <laughs> Hadi görüşürüz. Bu kapı açılmaz yoksa. Evet, jeneratörün bir tanesini daha buldum. Derken birisi beni tokatladı.
I'm going to Autobot.
Yine mi sen ya? Of. Senin için mezar kazacağım Autobot dedi. <laughs> Hadi gel bakalım Scavenger. Senin tipsizliğini görmeyen yok zaten. Oha bu kim? <coughs> Itching ne demek bilmiyorum. Bone Crusher. Kemik kırıcı. Vay be! Oo! Demek kemik kırıcı. <laughs> Çok güzel bir espri. Esprili bir isim koymuş kendine. Beyefendi. Nereye kaçıyorsun? Nereye gidiyorsun? Bone Crusher ne oldu? Ne oldu Bone Crusher? Ne oldu? Bebek gibi ağlıyorsun bakıyorum. Ne oldu? Bebek Crusher. Bebek Crusher'sın sen bence. Bone Crusher değil. Bence sen bebek Crusher'sın oğlum. Sen anca bebekleri kırarsın böyle. Ya şu ah kaçamadım ondan. Çünkü o tipsizin tekiydi. Şimdi güzel suratına dalıp kafasını bir güzel kıracağım onu şimdi. Şu bir de böyle tokatlayacağım. Artık bitti işi onun. Bak işi. Hoppa! Iskaladım dostum. Sen Osmanlı tokadını biliyor musun? Bir korun böyle artık kendine tanıyamaz hale gelirsin. Ya! Ve güm veya ya. <laughs> Kendimi kaptırdım şu an çok fena. Oyun kendinizi kaptırtıyor kendinizi. Kendinizi kaptırtıyor, oyun kendinizi kaptırtıyor.
Shut down the sub-generator.
Tamam be abicim tamam yani. Niye böyle bu kadar acele ediyorsun? Niye acele işe şeytan karışı yapma böyle yani. Onlarla nasıl gideceğim?
One sub-generator remains.
Onlar...
Once disabled, primary generator is exposed.
Evet bir tane sub generator geriye kaldı. I know, I know. Aa yine buraya gireceğiz. Kestirme galiba. Oha. <laughs> Eyvah. <clears throat> Neyse yürüyerek gideceğim. Burası, aa burada. Oo oyunda çok açık dünya gibi olmuş baksanıza mesela. <clears throat> İstediğiniz yerden çıkabiliyorsunuz. Yani istediğiniz yerden gerekli yerler. Oo buradan geçemeyeceğiz galiba. Belki burayı kırabilirsem. Yok. Hızlanmam lazım. Aynen öyle. Ama gitmem gereken yer sanırsam burası. Çünkü sarı nokta burayı gösteriyor aynen. Jeneratöre en yakın nokta burası derken burası. <laughs> Çok iyi oldu bu. Kim güçlü çelik bakalım görelim. Hadi bakalım. Long Haul. Aha benim adamım burada tamam. <clears throat> Mixmaster. Long Haul burada tamam. Long Haul ben de seni bekliyordum zaten. Bir güzel çeneni kırayım diye. O güzel çeneni çok seviyorum ya. Çok çok güzel o çenen senin. Bana bir şey yaptılar. Ne yaptılar bilmiyorum. O çeneni bir güzel pataklayayım ya. Of çok seviyorum o çeneni çünkü of ne güzel yapıştırdım ya. Oh be. Bütün cibiliyetsizliğimi üstünüze, bütün sinirimi öfkemi sizden çıkartacağım. Çünkü çok öfkeliyim şu an. Çok kızgınım. O koca poponu bir yerinden sökeceğim adamım. <laughs> O koca metal poponu yerinden sökeceğim. <laughs> Ama sökmeden önce ölme. Hop bir güzel de tokatladım mı böyle. Tokata yol gidersin artık. Tokata yolculuk başlamıştır. Hadi görüşürüz. Aa bu yeşil şeyler ben can sandım. Aa kusura bakma, kusura bakmayın, kusura bakmayın. Ama can buldum galiba.
Şurada cam vardı sanki az önce. Bana mı öyle gelmiş? Hadi Long Haul. Long Haul, Long Haul mezarda artık. Metal çöpüne gitti. Ya gel şuraya ya. Üf. O koca poponu bir güzel, metal poponu bir güzel şöyle pataklayayım çekicimle. Ha, hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Hadi, hadi koçum hadi. Yaylan da koyayım da yaylan hadi. Taylan. <laughs> Taylan değil bu adamın ismi bence.
Shut down the sub-generator.
Tamam be canım be, sen de bilmiyorsun sanki ya. <laughs>
Now to shut down the primary generator.
Evet, son jeneratörü de kapadık. Şimdi geri mi dön? Ha bir de bunun geri dönmesi var ya. Öf. Oho. Ha kestirme var burada. Ya yine mi burası? <clears throat> Buraya artık aynı yere girdik gene. Ah çok güzel çarptım. <laughs> Kafam toparlandı. Bu kanalizasyon olayı çok güzel olmuş. Niye biliyor musunuz? Çünkü dışarıda Decepticon dolu. Burada pek yok. Böyle kolayca varabiliyoruz. Gideceğimiz yere, ana yere, ana bölge artık her neyse. <clears throat> Buradaki Decepticonları tekrar öldürmemize gerek yok çok şükür. Allah'tan yani. Derken biraz beni nişan aldı. Ha, yine o Decepticonlar. Oh. Aşağı gelin, ağzınızı burnunuzu kırayım ya. Ay, havadan ben de ateş ederim manyak. Of çok fena vuruyorlar yalnız ha. Kaçıyorum ben. Çünkü çok fena vuruyorlar arkadaşlar. Ha benle geliyorlar ha. Oo. Benle birlikte geliyorlar. Zaten hepsini öldüremem çünkü. Çat çat çat. Aha kapı burada. Oo gene mi ya? Yine mi ya? Al sana bir headshot. Aa ikisini bir taşla iki kuş oldu. Çok iyi. Biraz daha yukarı. Ah, şöyle. Bir taşla iki kuş. <laughs> Repair kits. Zaten canım full. Evet o donma halinde bu kapıyı kırdınız kırdınız kıramadınız zaten zamanı yavaşlıyor. Oha. Ah, geldim. Şunun içindekilerini alalım. <clears throat> Artık ölmeye yaklaşırsam en azından enerji packlerim, işte sağlık paketlerim falan var.
No one gets by the Constructicons!
<clears throat> Ben bunları pataklamıştım ama yine geldiler. Az önce küledim. Oha. <clears throat> Aa bu oyunun başında patlattığımız top. Long Haul'la birleşince bu pisliğe dönüyor. Okey şimdi anladık işte. Devastator oluyor yani, Devastator. Bu Devastator'la bütün oyun boyunca karşılaşacağım galiba arkadaşlar. Çünkü başıma bela oldu bu benim.
Bunu oyunun başında, oyunla hep karşılaştıracağım galiba. Çünkü zaten oyunun isminden anlaşılıyor. Devastator, Devastation. Yani büyük ihtimal oyunun yani sürekli her bölümünde olmasa bile bazı bölümlerinde de çok sert vuruyor yalnız bu sefer. Yani sürekli bununla karşılaşacağım ben büyük ihtimal. Çok fena kaçtım. Ve benim canım çok az şu an. Kesinlikle öleceğim. Bir saniye, bir saniye bekle. Items kullanabiliyor muyum bilmiyorum. <clears throat> Oo, canımı çok yüzde fulllemiyor. Hardcore Defense, Power Booster. Power Booster kullan. Atak arttırdık, tamam. Ah, hadi bakalım. Ne oldu oğlum? Sakin ol. Oha. Al başına belayı. <laughs> Ya sen ne zaman patlayacaksın oğlum? Ben seni daha ne kadar sökeceğim o kalbini. Sen çatlamıyorsun. Çok kafayı yedi ha. Öyle böyle değil. Beyler kafayı sıyırdı bu manyak. Akıl yok bunda akıl, ben size söyleyeyim. Öleceğim, öleceğim. Yine öleceğim, dur. Bari şu sağlık paketlerini kullanayım ben ya. Aynen öyle. Ölmek... <coughs> Baksanıza canına ne kadar az kaldı. Ölmek de ölmek olmaz şimdi. Neyse ki atağı yükselttim. Bu sağlık paketleri çok iyi işime yaradı. İnşallah onlar da karşıma daha çok fazla çıkar. Seninle çok güzel dövüşüyorum bebek. Seni bir güzel pataklayacağım işte böyle. Ama bu E tuşuna pek basmadım nedense. Şöyle bir koydum. Gerçi pek işe yaramıyor bu manyakta. Ölmüyor çünkü. Ölümsüz adam. Baksanıza nereye uçmuş. <laughs> Böylece nereye uçtuğunu görebiliyorum ha. Bir zahmet öl artık. Çünkü kafam şişti. Geber. Oh be. Mission 17. Lan bir chapter'da kaç mission var? <laughs> Ha, Devastator patlaysa.
Greetings from beneath the earth, Autobots. As you can see, I am now in control of the greatest Cybertronian mission ever undertaken.
Greetings, greetings. Sana greetings. Uf. Megatron mu değil mi? Ha, kontrol onun elindeymiş. İşte Cybertron.
Cannot be.
Cybertron'un Partstar mı?
Proudstar. And finally, the diodes tumble. I am simply going to hasten the Insecticons' mission instead of just cyberforming this city. With me at the helm, the entire planet will be transformed in mere days.
You plan to cyberform Earth.
Senin planın Cyberform dünyası kurmak galiba ama büyük ihtimal dünyayı kuracak bu Cyberform olayını.
Let me correct you, Optimus Prime. I don't plan to do anything.
Ben anlamadım da.
I have already Started.
But the aliens
<clears throat> Bana izin, beni şey yap yani, bana izin. Öleceksin. Çok komik. O suratını bir kaza oturtup güldürüm, her tarafa göstermek istiyorum. İbretlik olsun diye. Ve chapter bitti hele şükür be. Oha, 17 mission. Rank C. Evet, Rank C aldık. Bilmiyorum iyi mi? Warrior'da oynadık. Orta derecede yani. Chapter 1'i bitirdik. Kaç chapter var oyunda bilmiyorum. 3 mü 4 mü 5 mi? Ama chapter 1 chapter'da 17 mission oldu. Yani çok garipsedim birazcık. Enter. Yes. Challenge mode açılmış. Burada her şeyimizi yeneceğiz. Neyse. Burada bitirelim videoyu ama ilk önce bakayım ben. Tabi. Şimdi neye geçelim?
Ready, ready. Follow me. My services.
Aha! Oh, yeni
Megatron.
If I adjust the ectrosphere modulator like so, that should deflect the ensuing ionizations flow so that...
karakter gelmiş, onunla oynayalım. Bunun ismini bilmiyorum daha. Ratchet galiba. Ratchet'a da hiç benzemiyor. Ironhide mı? Kim bu lan? <laughs> Neyse, buna geçeceğiz. Bunun da böyle özelliklerini yenileyelim şimdilik. Bakalım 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 bakalım. Neler var neler yok. 160, 781. Bunu alalım. Sniper. Bunun da sniper takılı olsun. Devastator. Oo, Devastator'ın drill'ini almışım. Çok iyi olmuş. Hani bu pençe gibi, aynen bu. Bunu tak. Bir de Swords alalım. <clears throat> Ya. <clears throat> Şurada 5 level bir şey vardı. Ben onu almış mıyım? Sideswipe Swords. Aha. Sideswipe <laughs> söyleyemiyorum. Sideswipe'ın kılıçları daha iyiymiş. Neyse, biz bununla Twin 2 termal, yani büyük ihtimal sıcak anlamında yani. Bunu alalım, tamam. Boşluğa da ne koyalım kullanmalık? Silah koyalım. Ha aynen, Twin Blaster, tamam. Çok iyi oldu. Allah, şimdi geri gel. Silahları yükseltebiliyoruz mu bilmiyorum. Öyle bir şey göremedim çünkü. Ranged Attack Up. Bunu kullanalım. Kullanabiliyor muyuz? No. Enter. Yok. Ha, zaten varmış şu anda. Kullanabiliyormuş, tamam. Ha, alabiliyorum. Okey. Bu olsun.
I think I see what we can make with these.
Ha, yapabiliyorum. Hangi yerde olacak? Mavi ya şurada galiba.
It'll have to do.
Aynen öyle. Good. Çok iyi oldu. Yes. Empty slot. Empty slot'a koyacaktık. Ağzını burnunu kırayım ya. Bir alttakine gel. Hah. Şunu da kay. Kay ne lan? Koy. Oh, çok iyi oldu. Tamam. Evet, bir dahaki bölüm bununla devam edeceğiz. Wheeljack. Engineer. Aa, Wheeljack hiç daha önce duymadım.
Let's go. What are we waiting for?
Optimus, Bumblebee, Sideswipe.
My services appear to be required.
Wheeljack'i daha önce hiç duymadım. Seyir için teşekkür ediyorum ve oraya girmiyoruz. Game Start diyelim. Zaten orada. Chapter 2'ye geçtik.
Is disabled. However, the door itself requires a key code.
Aha, burası şey etti, şimdi buraya gireceğiz. Şey etti ne ya?
Where do we access the key code?
Key code varmış ve key code'u nereden bulacağız?
A sentry bot has been deployed, which will transfer the key code to the nearest Cybertronian if it is destroyed.
Hiçbir fikrim yok. Neredeymiş? Bizi götürüyor. Ha, bunun içindeymiş galiba trans. Bunu patlatırsak key code bunun içinde bulacağız herhalde.
Its location is highlighted on your map.
Aynen.
Wheeljack incoming!
Wheeljack geliyor. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Wheeljack diğer bölüm gelecek. Videoyu beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.